İslamiyet'i ilk kabul ettiğimiz yıllarda Nizamülmülk'le başladık biz buna. Çünkü onların genlerinde vardı. Arap selefi inancının genlerinde var bu maalesef. <clears throat> İftira etmek, çamur kömür atmak ve karşıdakini tehdit ederek, sındırarak, iftira ederek, ayağını kaydırarak, onun üstüne basarak bir yerlere varma mantığı Nizamülmülk'le başlar bizde. Alparslan'ın baş veziri, Nizamülmülk'ten önceki veziri Kunduri'nin ayağını Nizamülmülk iftira ile kaydırmıştır. Demiştir ki Alparslan'a Kunduri'den dolayı, bu senin evlenmek istediğin kıza göz koydu. Dolayısıyla kızı hatta bir adım daha ileri giderek kızı ifade etti demiştir. Buna şiddetli hiddetlenen Alparslan